Merhaba, merhaba sevgili Galatasaray ailem. Yenge Aslan Transfer Sports'tan hepinize selamlar ve sevgiler. Öncelikle sağlıklı, sıhhatli, bol kazanç ve bereketli cumalarınız olsun diyorum efendim. Evet, akşam oynanan Malmö maçının yankıları sürüyor. Maçla ilgili çok ufak tabii ki maça değineceğim. Son dakika gelen beraberlik golü elbette ki bizleri üzdü. Çok yeni, çok güzel transfer haberlerim var. Bunları paylaşacağım sizlerle ve lütfen videomun sonuna kadar bende kalmanızı rica ediyorum. Hem çok özel selamlarım var hem de bir konuda desteğinizi isteyeceğim sevgili takipçilerim. Burada Galatasaray ailesiyiz dedik. Aile olmanın da gereğini yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Dediğim gibi bir konuda da desteklerinizi isteyeceğim videomun sonunda. Selamlarımı yollayacağım. Hadi başlayalım mı? Ne dersiniz? Şimdi Malmö maçıyla başlayalım. Evet, beraberlik, son dakika gelen beraberlik tabii ki çok üzdü bizleri. Yani galip ayrılacağımız bir maçtan son dakika golüyle berabere kalarak bir puanla ayrılmayı elbette ki hiçbir Galatasaraylı tercih etmezdi. Ama şöyle düşünüyorum, namağlup ünvanı Galatasaray'ın halen devam ediyor. Beraberlikle ayrıldım ve aslında şöyle Galatasaray'ın son durumuna baktığımızda hani Sivasspor deplasmanından sonraki yaşanılan kaos süreciyle beraber biliyorsunuz sakatlıklar da çok fazla. Yani Galatasaray şu anda inanılmaz bir sakatlık dönemi yaşıyor. Kimse kalmadı diyebiliriz. Yorgunluk var. Oynayacağı bir Trabzonspor derbisi de var. Bu anlamda aslında alınan beraberlik sonucunun kötü olmadığını düşünüyorum her şeye rağmen. Tabii ki galibiyeti isterdik ama namağlup ünvanı da Galatasaray'ın devam ediyor. Şimdi bu noktada tabii ki eleştiriler var, bir sürü yorumlar var. Hepinizin bildiği, duyduğu yorumların üzerinde fazla durmak istemiyorum ama ben bu noktada hani bazılarınız yazmışsınız bu galibi, bu beraberlikte Okan Hoca'ya yazar gibi. Ben böyle düşünmüyorum. Yani dediğim gibi sakatlıklar çok fazla Galatasaray'da. Yani şöyle diyebilirim, yedek kulübesinde artık imdat kolu kalmadı. Yani imdat yetiş deyip Okan Hoca'nın sahaya sürebileceği oyuncu kalmadı. Hakeza yedek kulübesinde sahaya giren oyuncuları da gördük hepimiz. Ve dün akşamki maç aslında çok net olarak tabloyu ortaya çıkardı. Yani Galatasaray eksikliklerinin zaten farkında ama nerelere acil takviyeler yapılması gerektiğini ivedilikle bir kez daha görmüş olduk. Şimdi tabii ki Osimhen'siz ve Icardi'siz ve şimdi Barış Alper'in de yokluğu eklendi ki hakeza işte İsmail Jakobs, Kaan Ayhan sakatlıkları halen devam ediyor. Ama Icardi ve Osimhen'in olmadığı bir Galatasaray'ın ne kadar zorlandığını görebiliyoruz. Icardi bir liderdi. Bunu her defasında söylüyoruz. Geriye kalan futbolculara da baktığımızda ortada çok çalışan bir Mertens var. Şimdi Mertens 73 dakika sahada kaldı. Eleştirenler oldu. İşte Okan Hoca'yı niye Mertens'i aldın diye. Mertens'in yerine de Nelson girdi sahaya. Ancak arkadaşlar şimdi Mertens'i de artık korumak zorundayız. 37 yaşında bir futbolcu 73 dakika sahada kalıyor ve Mertens her maçı neredeyse 90 dakika tamamlıyor tamamını ve oynanacak bir Trabzonspor deplasmanı var. O nedenle de Mertens'in çıkmasını ben doğru buluyorum. Ancak yerine giren Nelson'u baştan aşağı yanlış buluyorum. Nelson zaten gidecek ama Nelson gitmiş bile aslında. Beyin olarak bile gitmiş. Forma şansı bulamıyor futbolcu. Yedek kalmak istemiyor. Ancak forma bulduğu zamanlarda da şansını iyi değerlendiremiyor Nelson. Yani dün akşam izledik. Yine sahada kaçak oynayan bir Nelson vardı. Ben mi yanlış izledim ki sizlerin de böyle düşündüğünü düşünüyorum ve oyunu hiç tutamadı. Savunmada oynuyorsun. Sen savunma bir takımın en önemli bölgesi ki savunmada çok eksikler var. Canını dişine takman lazım. Mertens'in yerine sahaya giriyorsun ve kaçak oynuyorsun. Nelson gerçekten gitmeli diye düşünüyorum. Dediğim gibi sakatlıklar nedeniyle yedek kulübesi çok zayıf. Yunus Akgün'e çok iş düştü. Yunus Akgün çok da güzel bir gol attı. Enerjisiyle takımı ayakta tutmaya çalıştı ama Yunus Akgün de yoruldu. Ziyech oyuna girdi. Gerçekten Ziyech'in gitmesini ben kendi adıma çok istiyorum. Çok oyuncu kaçırdı Ziyech. Çok geç geriye geliyor. Beyin olarak oyunda değil. Yani bir kere son dakikalara doğru giriyorsun. Yani ikinci yarıda oyuna giriyorsun. Bir enerjiyle girmen lazım. Karşındaki takım yorulmuş. Ama maşallah bakıyorsunuz ki Ziyech'te enerji sıfır. Sara yorulduğu için çıkarıldı ki çok haklı. Her maç takımı sırtlayan bir Sara var. Yani şöyle notlarıma bakıyorum.
En önemlisi uzun bir aradan sonra Jelert ilk 11'de başladı ve gol attı. Arkadaşlar ben Jelert'in gol atmasına çok sevindim. Kendi de çok mutlu oldu. Hani burada hep tartışıyoruz. Okan Hoca Jelert'i oynatmıyor. Hakeza ben yaptığım röportajda da Okan Hoca'nın sözleri şöyleydi. Jelert çalışmıyor. Çok fazla çalışması lazım. Üzerine çok koyması lazım demişti bana Okan Hoca. Yetersiz buluyorum, az çalışıyor demişti. Şimdi dediğim gibi uzun bir aradan sonra Jelert ilk 11'de yer aldı. Güzel de bir gol attı. Çok da sevindik Jelert'in golüne. Jelert sonrasında çıkarıldı. Acaba hoca mı çıkardı? Kendi mi bu değişikliği istedi? Ben hoca çıkardı diye düşünüyorum. Çünkü hani bir ara bakarsanız ben mi falan diye bir şaşırma anı var Jelert'in. Acaba çıkmasa mıydı Jelert? Hani maçın sonuna kadar oynasa mıydı? Daha mı iyi olurdu? Onu da bilemiyorum ama bence Ziyech'ten daha iyiydi Jelert. Ziyech ve Nelsson bitmiş. Öyle düşünüyorum. Batshuayi de oyunun içinde yer alamadı. Gördük ki Batshuayi Galatasaray'ı kurtaracak bir forvet değil. Yani bakalım, dediğim gibi yani biz aslında dün akşamki maçta çok net olarak şunu gördük ki arkadaşlar, en acil olarak sağ bek, stoper ve hücum bölgesinin her alanında oynayabilecek bir hücum oyuncusu alınması çok acil gerekli ki zaten Okan Hoca da bunu demişti ve ara transfer döneminde de Nelsson'un yerine stoper çok çok acil olarak alınmalı. Metehan bu noktada çok zayıf kalıyor. Bir tek Sanchez var ki hakeza işte Sanchez de sakatlandı. Stoperde Abdülkerim var. Abdülkerim dün iğneyle çıktı. Sağ bekte Jelert var. İşte Jelert de evet dün akşam oynadı, golünü de attı ama Okan Hoca tarafından yetersiz bulunan bir futbolcu. Ara transfer döneminde takım bulursa satılacak, bulamazlarsa kiralık verilmesi düşünülüyor. Ve şu noktada görüyoruz ki Icardi'nin zaten sezon sonuna kadar yokluğunda Osimhen'in yanında Batshuayi yeterli bir forvet değil. En azından Galatasaray eksiklerini çok net bir şekilde görmüş oldu. Takımımıza her daim desteğe devam ediyoruz ve hemen geçiyorum transfer haberlerine. Sevgili arkadaşlar, evet bakalım şimdi gündemimde neler var. Evet, Galatasaray'dan Pellegrini atağı. Evet, yeni bir isim gündeme geldi arkadaşlar. Galatasaray'dan Pellegrini bombası diyerek başlıyorum transfer haberlerime. Evet, İtalyan Corriere dello Sport gazetesinin haberine göre Roma'dan ayrılması gündemde olan Lorenzo Pellegrini için Galatasaray'ın harekete geçtiği bildirildi. Ve Corriere dello Sport'un haberinde şu detaylara yer verildi arkadaşlar. Galatasaray'ın transferden sorumlu yöneticilerinin Roma yönetimi ile temaslara geçerek Pellegrini ile yollarınızı ayırmayı düşünüyor musunuz? Teklifte bulunmak istiyoruz eğer böyle bir düşünceniz varsa dedikleri öğrenildi. Evet, İtalyan 10 numaranın Roma ile sözleşmesi 30 Haziran 2026'da bitiyor. Güncel piyasa değeri 22 milyon euro ve Pellegrini'nin bu sezon 15 maçta 2 asisti var. Galatasaray Pellegrini'yi sezon sonunda takımdan ayrılması düşünülen, takımdan ayrılacak olan Mertens'in yerine düşünüyor. Evet, son en yeni transfer gelişmesi bu. Pellegrini ismi Galatasaray'ın gündemindeki yerini aldı. Mertens'in yerine düşünülen bir isim olarak sevgili arkadaşlar, siz ne düşünürsünüz? Ve bu arada videomun başında söylemeyi unuttum. Aboneliklerinizi de bekliyorum yani. Bunu da sanırım söylememe gerek yok. Zira biliyorsunuz bütün takımları karşıma aldım. Yenge Aslan olarak karşınızdayım. Abone sayım düşüyor. Diğer takım takipçileri kanalımdan ayrılıyor. Siz Galatasaraylıların aboneliklerini de tabii ki bekliyorum. Evet. Bir diğer haberim de Meret'le ilgili, devam ediyorum hızla. Evet, Muslera'nın yerine Galatasaray'a geleceği iddia edilen isimler arasında biriydi Alex Meret, biliyorsunuz kaleci olarak düşünülen. Ancak Meret'ten olumsuz kötü bir haber geldi. Evet, sözleşmesinin yenilenmesi için Napoli ile Alex Meret arasında görüşmeler sürüyormuş arkadaşlar ve TMV'nin iddiasına göre Napoli kulübü ile tecrübeli kaleci süre konusunda anlaşmaya varmışlar efendim. Ki Meret Galatasaray'ın kalede düşündüğü bir isimdi. Ancak dediğim gibi kulübüyle anlaşmaya varmış gibi maaş konusunda da anlaşmaları durumunda Meret 2028'e kadar sözleşme imzalayacak tekrar kulübüyle. Süreçle ilgili anlaşmışlar ancak maaşla ilgili sorunlar devam ediyormuş. Taraflar arasında fark varmış, fiyat farkı. Şimdilik bu netleşmemiş ancak dediğim gibi eğer ki Meret kulübüyle maaş konusunda da anlaşırsa 2028'e kadar sözleşmesini uzatacak. Bu anlamda görüşmeler devam ediyor. Oyuncunun da Napoli'de kalmak istediği haberleri de geldi. Bu durumda Meret sanırım Galatasaray'ın listesinden çıkacak, öyle gözüküyor. Evet, şimdi biliyorsunuz Elye Wahi demiştim birkaç video önce. Aralık başında Florya'ya gelen ve Uğurcan Çakır'la İrfan Can Kahveci'nin de menajeri olan aynı zamanda William Davila, Drogba'nın varisi olarak kabul edilen Elye Wahi'yi Galatasaray'a önermişti. Devre arasında kendisini bulması için kiralanması dahil bazı seçenekler üzerinde durulduğundan bahsetti William Davila. Bu anlamda da kendini bulması için de Elye Wahi'nin Galatasaray'a kiralık olarak gelmesi düşünülüyor. Ve Fransa'dan gelen haberlere de bakacak olursak yıldız futbolcu için işler hiç de parlak gitmiyor kulübünde. Marsilya ilk 11 oyuncusu olarak gelen ve 25 milyon euro ödediği Elye Wahi'yi yedek kulübesine aldı. Evet, Marsilya teknik direktörü Roberto De Zerbi de Okan Buruk'un Mauro Icardi'nin yokluğunda kiralık olarak düşündüğü golcü için Elye Wahi için şunları söylemiş Marsilya teknik direktörü. Bir oyuncu olarak Wahi'ye ve onun niteliklerine hala çok güveniyorum. Çok yetenekli buluyorum. Çok önemli bir oyuncu Wahi ama şu anda Neal'in takımımızın temelini oluşturduğu doğru demiş. 21 yaşındaki Fransız golcü Elye Wahi'nin adı bu arada arkadaşlar geçtiğimiz sezonda Galatasaray'da anılmıştı. Hatta Wahi için Fransız futbol uzmanı Jonathan Johnson'ın da bir açıklama yapmıştı bu konuda. Hissiyatım Wahi'nin ham bir yetenek olduğu ve belki de en iyi Premier Lig kulübüne gitmeden önce bir tür bitirme okulu gibi davranacak olan Galatasaray kulübüne gitmeli ve futbolcu orada kendini bulmalı, yetişmeli diye bir açıklama yapmıştı bu Fransız futbol uzmanı. Evet, yani Wahi'nin Galatasaray'a gelmesi durumunda kendini bulması, açılması bekleniyor ve şu anki teknik direktör de bu futbolcunun yeteneklerine aslında çok güveniyor. Genç bir oyuncu, 21 yaşında, piyasa değeri 25 milyon euro olan santrafor Wahi'nin Marsilya ile olan sözleşmesi de 30 Haziran 2029'da bitiyor. Dediğim gibi Menajer William da Villa'nın önerisi bu oyuncu Elye Wahi. Gelişmeler nasıl devam eder? Kiralık olarak gelir mi? Bir santrafor olarak bunu da göreceğiz hep beraber arkadaşlar. Evet. Şimdi bir diğer haberim de Emin Bayram'la ilgili. Biliyorsunuz Emin Bayram sezon başında Galatasaray'dan ayrılarak Belçika Ligi'ne gitmişti ve Belçika'da da Kasım ayının en iyi oyuncularından biri seçildi Emin Bayram. Başarılı bir performans gösteriyor ve Emin Bayram'ın Westerlo'dan başka kulübe transfer olması halinde bonservis bedelinin %50'sini Galatasaray Kulübü alacak. Bir yorumda bir arkadaşımız bana sormuştu, hani bu kadar çok oyuncunun adı geçiyor. Biz bu kadar çok transferi yaparsak Galatasaray Kulübü maddi anlamda zora düşmez mi? İşte Galatasaray Kulübü de sponsorluklar, dediğim gibi anlaşmalarla işte bu tarz bonservis ücretleriyle de bir şekilde kaynak üretmeye çalışıyor arkadaşlar. Eylül ayı sonunda Emin Bayram'a Premier Lig'den Championship'e düşen Luton Town'un talip olduğu öğrenilmiş. Luton'un üçlü savunması için belirlediği hedefler arasında Bayram'ın ilk sıralarda olduğu söyleniyor. <clears throat> Ancak Westerlo kulübü 12 milyon euro istediği için şimdilik bu görüşmeler Aralık ayına kalmış. İngiliz ekibi Championship'te zor günler geçiriyor. 24 takımlı ligde 19. sıraya düştü bu takımda. Ve bu yüzden de Emin Bayram ya da benzer bir stoper için de fazla seçenekleri yok ve ciddi anlamda da para harcamak zorundalar. İddia edildiği gibi Emin Bayram Luton Town'dan Westerlo kasasına 12 milyon euro girerse bu paranın %50'si yani 6 milyon eurosu da Galatasaray'ın kasasına girmiş olacak. Bu da önemli bir kaynak olur ve aslında Emin Bayram'dan gelen toplam rakam da 10 milyon euroyu bile bulabilirmiş. Bu transfer olursa bu da iyi bir gelişme. Galatasaray'ın elbette ki 10 milyon euro fazlasıyla işine yarar. Çok iyi bir kaynak olur. Evet. Şimdi acaba Arda Güler'in kader arkadaşı Galatasaray'a mı geliyor? Evet, haberimin detaylarına bakalım.
Arda Güler'le beraber Real Madrid'de forma bekleyen genç oyunculardan birisi de santrafor Endrick arkadaşlar. Evet, 35 milyon euro verilen 18 yaşındaki sambacı Arda Güler gibi Ancelotti'den forma bekleyen bir başka genç yıldız. Endrick için de kiralama iddiaları var gündemde. Kısa süre önce İngiliz basını Southampton'ın kendisini kiralık olarak almak istediğinden bahsetti. Ve Real Valladolid ve Roma'nın isimleri de Endrick'i kiralık olarak isteyen takımlar arasında yer alıyor. Ancak Marca'nın haberine göre Endrick sabırlı olmaya devam ediyormuş arkadaşlar. Ve bu arada da Icardi dönene kadar hücumun her bölgesinde oynayacak bir forvet arayışında olan Okan Hoca'nın da istediği niteliklere sahip bir futbolcu olarak gösteriliyor Endrick. Ve aynı zamanda da 3-5-2'de Osimhen'i destekleyecek ikinci bir forvet olarak da görülüyor. Endrick'in Real Madrid'de kalmak istemesi bir yana Galatasaray'da da kiralık oynama durumu ortaya çıkarsa bu hakkını da kullanmak istediği öğrenilmiş genç futbolcunun. Bakalım, dediğim gibi Endrick'e Osimhen gibi bir dünya yıldızının yanında forvet olarak oynama ihtimali söylenmiş. Kulağına bir nevi kar suyu kaçırılmış. Endrick'in Real Madrid ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2030'da bitiyor. Güncel piyasa değeri 60 milyon euro ve bu sezonda Real Madrid formasıyla 11 maça çıkıp 71 dakika sahada kalan Endrick'in bir gol ve bir asisti var. Dediğim gibi kiralanması durumunda Osimhen'in yanına yedek forvet olarak gelebilir bu isim. Evet sevgili arkadaşlar ve şimdi yine Talisca ile ilgili bir haber var. Talisca'nın menajeri Galatasaray'ın kampına girmiş. Hadi bakalım. Evet, Suudi Arabistan takımı Al Nassr'dan ayrılıp Türkiye'ye dönmesi beklenen Talisca'nın transferinde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Ve son günlerde evet Fenerbahçe ile de adı sıklıkla anılıyor bu futbolcunun. Ancak sürpriz bir gelişme yaşanmış. Geçtiğimiz günlerde Talisca'nın menajeri Carlos Leite Galatasaray'ın kampına gelerek bir ziyaret gerçekleştirmiş efendim. Ve bu sürpriz ziyaret de Talisca acaba Galatasaray'a mı gelecek haberlerini de bomba gibi gündeme getirmiş durumda. Evet, Talisca için az önce de söylediğim gibi Fenerbahçe'nin de yoğun temasları sürüyor. Ancak menajerinin de Galatasaray kampını ziyaret etmesi de Önemli bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor efendim. Günün transfer gelişmeleri Galatasaray'a dair şimdilik böyle ve hemen hiç vakit kaybetmeden videomu da çok uzatmadan hızlıca selamlarımı yolluyorum. Öncelikle benim hiçbir videomu kaçırmayan sevgili takipçim, her videoma çok güzel mesajlar yazan Piyade Sözleşmeli Er Enes Çelik, görev yeri Hatay. Kendisine buradan yürekten ve kendisiyle beraber görev yapan tüm askerlerimize sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Ayağınıza taş değmesin diyorum efendim. Evet, Enis 45, Mahir Simgar, Tolga Kart Giresun'dan çok çok selamlarımı yolluyorum. Tevfik Sever Batman'dan, Celil Alegöz, Salih Mustafa Baybars, Fırat Çağır, hepinize çok çok sevgi ve selamlarımı yolluyorum ve Salih Türk adlı takipçime de özel teşekkür etmek istiyorum. Benimle ilgili gelen bir soruya, biraz olumsuz bir yoruma benim adıma çok güzel cevap verdiği için Salih Bey'e de teşekkürlerimi iletiyorum efendim ve tüm Galatasaraylı takipçilerime. Ve gelelim şimdi sizden destek istediğim konuya. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ben bir transfer kanalıyım. Galatasaray haberlerini veren bir spor kanalıyım. Tabii ki kanalımın içeriği bu yönde, formatı bu yönde değil. Ancak biz burada hep ne dedik? Artık biz bir Galatasaray ailesiyiz dedik. Aile olmak da biraz aile içinde de yardımlaşmayı gerektirir diye düşünüyorum. Tabii ki ben bu misyonu edinemem. Sürekli böyle bir istekle, böyle bir formatla karşınıza gelemem. Ancak sevgili takipçilerim, kanalımda yer alan bir renktaşımız var. Sarı kırmızılı renktaşımız var. Sevgili Murat kardeşimiz var. Sevgili Murat kardeşimiz engelli bir arkadaşımız ve her defasında burada mesajlarda bir tekerlekli sandalye isteğini dile getiriyor. Akülü sandalye isteğini dile getiriyor. Şimdi ben de diyorum ki evet, dediğim gibi bu hani aslında benim kanalımın formatı değil ama artık bizler burada çok güzel bir enerji oluşturduk. Güzel bir aile olduk. Bu anlamda da bir kerelik Murat kardeşimize destek olalım diyorum. Ve buradan sevgili Murat kardeşim size diyorum ki bir hesap açın, bir hesap numarası oluşturun, sayfamızdan IBAN'ınızı paylaşın ve bizler de buradan kendi bütçemize göre sevgili takipçilerim, kimin gönlünden ne geçiyorsa böyle bir yardım başlatalım. Belki toparlarız, bir şeyler yaparız ve Murat kardeşimin de Tekerlekli sandalyesini buradan almayı başarabiliriz. Bir ilki de gerçekleştiririz. Burada ben o zaman yenge aslan olarak bir liderlik yapayım. Evet Murat Bey, buradan size sesleniyorum. Lütfen bir hesap açın. İBAN numarasını burada yenge aslandan paylaşın ve ben de videolarda burada dile getireceğim. Öyle bir yardıma bir adım atalım bakalım nasıl gelişecek. Dediğim gibi yani hayat şartlarımız da zaten zor. İyilik yapalım, sevgiyle yol alalım. Yani birilerine bir şeyler yapabilmek de insanları mutlu eden bir kavram. Hadi burada aileyiz dedik. Hepimizin çorbada tuzu olsun diyelim. Evet Murat Bey, IBAN numarası bekliyoruz sizden ve ben videolarımda da IBAN numaranızı da duyuracağım. Dediğim gibi herkes bütçesi kadar yardımda bulunursa bakalım nasıl ilerleyeceğiz diyorum. Bu konuda da o zaman desteklerinizi istiyorum ve şimdilik videoma son veriyorum sevgili takipçilerim. Abone olmayı, izlemeyi, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Özellikle de abonelikleriniz benim için artık daha daha kıymetli. Çünkü ailemizi büyütmemiz lazım. Hadi bakalım, yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.